Arkadaşlar sürekli e, Kerem'le Stumble Guys oynayacağız. Amacımız finale gelmek.
Aa, düşüyordum aga.
Evet. Aga yalnız şunlar bir elense bir ikinci turda rahatlayacağız. Çok kişi var şu an ya.
Ha, çok kişi var ya. Nereye gideceğimi bilmiyorum.
Harbi oğlum bu ne?
Bu arada hastayız.
Evet ikimiz de hastayız. Aynı anda hasta olmuş. Zaten siz beni diğer videolardan biliyorsunuz da. Kerem de hasta. Abi yumruk attılar. Tamam, sıkıntı yok.
Hasta, hasta olduğumuz için bir like'ınızı alırız.
<laughs> Evet arkadaşlar, dilenci değildir, yanlış anlamayın.
O, adam, adam beni de öldürdü, kendini de öldürdü.
Öyle salaklar oluyor.
Aga beni de öldü sana.
Doğuracağım tabii.
Ya ne diyorsun ya? Aga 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 aga. Arkadaşlar ya ama az, az önce adam bana ne yaptı siz gördünüz bilirsiniz.
Abi bu ne ya?
Ya Musa.
Heh.
Ha geldim geldim. Bizim bir tane adam beni canlandırdı. Ah.
Aga şimdi ben oynuyorum.
Gol kazandım.
Helal. Aga şimdi biraz daha rahatlayacağız.
Evet arkadaşlar birinci turu tamamladık.
Çok iyi ya ama aga çok fazla kişi vardı. Şu an daha iyi oldu.
Aga.
Heh.
Abone olun ve like atın. <laughs>
Aga yeter ya. Arkadaşlar yanlış anlamayın, dilenci değiliz.
Abone olun like.
<laughs> Arkadaşlar yanlış anlamayın, dilenci değiliz.
Evet arkadaşlar. Hı hı. Dilenci olsak niye YouTube işimiz olsun?
<laughs>
Arkadaşlar Enes Batur adamdır. Oha! Bloğun içinden geçtim. Bloğun içinden geçtim.
Aga bazı şeylerde, engellerde öyle geçebiliyorsun.
Geçtim, gördün değil mi? Ama, ama bir keresinde ama öyle bir geçtim ki. Bir, birden içinden girdim ya.
Aga hiç bilmeyince oluyor. Çok iyi geliyor bir de. Çok mutlu oluyor nedense. Ha, doğum günümde alınan hediyelerden daha mutlu oluyorum, öyle söyleyeyim.
Ee, ben mutlu. Ha, benim doğum günümde giysi alıyorlar, o yüzden mutlu değilim.
<laughs>
Aa gördüm.
Ah be!
Aa sen öldün.
Aga biz niye her şeyi aynı anda yapıyoruz ya?
Arkadaşlar iki... Aa adam tek kaldı.
Aga bu adama <laughs> nedense hiç güvenemiyorum.
Ya, ben, ya biz, biz niye bu adamı şeyi bıraktık?
Aga her şey bu adama bağlı, bu video bile. Aha aha ikisini de al.
Hadi ben de olamam. Ama ben de olmasaydım keşke.
Hadi lan. Helal. Aga hadi lan. Helal.
Arkadaşlar bu sizin için.
Helal. Kerem baba.
Bana ne artık oyun artık bir tane takım.
Ay!
Oy!
Oğlum sen nesin ya?
Ben Messi miyim?
Ay!
Oy!
Ay canlandır beni.
Oy!
Ya oğlum. Ya oğlum ne yapıyorsun?
Ya en azından bizim adam kazandı. En azından bizim adam aa, en son sen, en son sen kalktın.
Aga adam hareket yapsın bence ama.
Aa şey yapacak.
Hayır.
Aa, oğlum bu adam, bu adam var ya, bu adamın baba pirolu şey ama.
Aha.
Aa, hayır ya. Aa, hepimiz ölemeyiz.
Aga ya.
Adam lan.
Hayır.
Mal.
Yes.
Kazandık. Kazandık.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar çok iyi oynamadım ben.
<laughs> Aga arkadaşlar şey çok ballıyız.
Çok iyi oynamadım mı ama?
İyi oyun.
Evet.
Aga o sondaki hareket çok iyiydi.
Ha, herkes öldü. Kan damladan.
Aga şimdi var ya, aga sekiz kişi kaldık. Şimdi var ya çok ciddi oynamamız gerek hadi.
Evet arkadaşlar, bu maç çok önemli. O yüzden ciddi oynamam lazım.
Kerem bu maç kazanırsak onlara hediye ederiz, tamam mı?
Dert. Dert, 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 dert.
Bu maç kazanırsak size hediye edeceğiz arkadaşlar.
Öldüm. Evet.
Kerem, Kerem, Kerem.
Ne oldu?
Kerem.
Öldüm değil mi? Değil mi?
Yok ben ölür müyüm? İki kere hareket yaptım. Bak Kerem.
Bakayım. Ya, helal olsun.
Yine hareket. Kerem bak sen sadece şu an.
Aa, aga yapma ya. Öleceğim ama öldün.
Evet.
Ne dedim ben sana?
Çok güzel bir ölüş. Aga neyse ya canlandır.
Şimdi ben seni kazandıracağım.
Aga.
Aa! Cemil yanma. Cemil yanma. Cemil yanma.
Cemil be.
Helal Cemil.
Aga bu Cemil baba pro ellerinde. Helal lan Cemil.
Oğlum niye bir tek ben doğmuyorum ya?
Aga var ya bu Cemil'in elleri bana yumruk attın. Sen bana yumruk mu attın ha?
Bir tek bir, o, o, o Cemil'in bir lirasını da verler. Aga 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 aga. Orada şey vardı ama ya. Aga al. Aa! Geçtim orada. Ha sen geçemedin ama.
Ben geçtim hareket.
Değil mi? O... Aga geçemiyorum. Oh, hadi lan. Aa! Geçişimi gördün mü?
Abi bu nasıl bir maç ya?
Hocam adamlar var ya ölmüyorlar bildiğin. Sıçtık, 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 sıçtık. Öldüm. Öldüm.
Bekle.
Hadi ya, öldüm ya.
Abi ya.
Ya Musa sen de...
Aga ben bak zıplayamadım. Dedim bari hareket yapayım, zıplayamadım. Tek çarem oydu, o da olmadı.
Niye hareket yapıyorsun oğlum?
Aga zıplayamadım, kaçırdım.
Kaydı durdurdun değil mi?
Yok yok, şu an devam ediyoruz. Hadi arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet. Evet arkadaşlarım benim.
Aga birinci olana kadar devam.
Canım arkadaşlarım.
Aga birinci olana kadar devam. Ee, hemen açılsın ki. Evet devam ediyoruz.
Başlamadı.
Başladı başladı. Hayır hayır, yayını başlattım tekrardan.
Ha, okey.
Evet. Aga bu turları hiç sevmiyorum ya.
Odaya girsin. Odayı oluştur. Odayı oluştursana geleyim.
Lan bu ne? Aa, odayı oluşturmamışım.
Ben
Ben kendim girdim. Dur hemen çıkayım.
ya aga ya öf Musa ya.
Aga dur hemen çıkayım.
Arkadaşlar Musa,
Evet, bekle hemen açıyorum. Çok pardon.
Musa ya. Çok tamam ya.
Evet başlattım şu an. Tekrardan Kerem'i unuttuğumuz için.
Ama beni unutuyor ya. Ne adamsın. Musa hadi ya odayı oluştursana.
Abi amacım unutmak değil. Abi oluşturulmuyor. Aa! Tamam okey. İnşallah bu sene.
Hadi ya.
Aga bu sene oluşursa o da.
Hadi ya.
Aga bu sene oluşursa o da olacak.
Ben gidiyorum. Arkadaşlar Musa'ya bir şey sorayım.
Aga sen kursana.
Ben kuramıyorum. Bana izin vermiyor oyun.
Ah be. Hemen tekrardan. Aa ya şey.
Hmm.
Aa, arkadaşlar şu an oyunda bir sıkıntı var galiba. Girdiğimiz saat tam olarak on iki kırk bir ee, atıyor, anladınız mı? Neden çok gecikmeli oluyor? Acaba çok fazla kişi mi girdi şu an ama? Tatil olduğu için olabilir ya. Bekle hemen bir sorunu çözüp geliyorum. Evet arkadaşlar sorunu çözdüm.
Lan.
Şu an Kerem geldi. Evet arkadaşlar, e, şu an maçtayız. Abi bu ne ya? İşte ben bu yüzden sevdim bunu. Bu eli sevmiyorum.
Oğlum öldüm lan. İlk engeller, ilk, ilk engelde ölüyordum.
Aga sen hangi kostüm aldın?
O kadar domuz.
Evet çok güzel bir kostüm almışsın.
Bak.
Tebrikler.
Haram, haram.
<laughs> Arkadaşlar haram olduğunu göstermek için aldı bu arada.
Arkadaşlar siz yemeyin he. Beni yemeyin yani. Ben
Haram olduğunu göstermek için Kerem aldı. Yoksa Kerem'in işi gücü olmaz.
ya oğlum bu yaban domuzu.
<coughs>
Yaban domuzlarını seviyorum.
Abi ya.
Arkadaşlar bu arada Filistin masumdur.
Aga ne alaka?
Ya oğlum sen de alakasız İstanbul Guys oynuyorsun. Arkaya yazdığın şeye bak.
Kardeş ben onun sesini duyulsun diye atıyorum. Darar. Şaka şaka.
He aga İsrail'le işinin gücünü bırakacak dinleyeceğiz.
Aa.
Musa Bey mi?
Aga İsrail şey diyecek. Aa Musa böyle bir şey yapmış. Savaşı savaş.
Ne Musa Bey mi? Hemen kaçın. Aga hemen doldur beni. Ha doldursan ne işe yarayacak? Aa!
Aga ballı börek şu an he.
Ballı börek mi? Arkadaşlar ballı börek sever misiniz? Like atın. Ben size göndereyim.
Aga, aga ne yapıyorsun? Allah'ım ya. Arkadaşlar dilenci değiliz valla. Yani yemin ediyorum.
Arkadaşlar bize ballı börek var. Bize ballı börek var.
Evet. Arkadaşlar yemin ederim.
Ya da kadınsınız. Ne olduğunuzu bilmiyorum.
Arkadaşlar yemin ederim dilenci değiliz. Yanlış anladınız.
Ya ne derincesi ya? Ne derincesi? Yok delek ya.
O sırada o sırada köprünün altında dilenen Kerem.
Yok. Ya ne alaka ya? Aa, para.
Kerem sen ne zaman gideceksin köprüye?
Ee, akşam aga saat yedide giderim. Anamdan telefonu çaldım.
<laughs> Arkadaşlar yanlış anlamayın.
Arkadaşlar.
Vallahi dilenci değiliz.
Aga sen kaçta gideceksin köprüye? Aa! Öldüm mü?
Öldün mü?
Öldüm.
Aferin sana.
Oğlum salak gibiyim ya ben sana.
Yine
Bebek gibi. Aga ne yapıyorsun ya?
aga özellik aldım yeni.
Aga beni canlandırsana. Canlandığın gibi ilk ben oynuyorum.
Aga bir şey gelsin de bir canlandıram. Hiçbir şey yok.
Aga Sercan Yıldırım'ım ben. Aga var. Oğlum.
Nerede?
Koş koş. Adam ya. Birilerine kurban.
Tövbe tövbe.
Aha. Arkadaşlar Musa adamsa beş yazın. Adam değilse iki yazın.
Şimdi, şimdi on bir kişi izlemiş, hepsi iki izliyormuş.
Ama hayvansa elli iki yazın.
Hayvansa elli iki. Aha sadece hareket yaparak bitireceğim lan.
Hadi lan. Aga yapma. Yapma.
Yes!
Arkadaşlar bizdeki ballı börek nedir?
Herkes şimdi iki yazacak. Yalnız ballı börek ha.
Aga ballı börek ne? Aga ben parasız börek sevmiyorum.
Arkadaşlar ne alaka diye sormayın işte dört P'de gif akıllı değil mi?
Ya tövbe tövbe. Şu an nedense videoyu atmak istemiyor hiç.
Oğlum ne alaka? O bir akım. Dört aga bak ilk e, biberin içine labneyi sürüyorsun aga. Tohumlarını çıkarıp. Sonra bir de cips koyuyorsun.
He, şu biberli Doritos.
Ben biber, labne, Doritos. Ama o Doritos bulana kadar canım çekti. Ben Cemre'ye sormadım. Ben Özgür Cennet'in kızıyım.
<laughs>
Arkadaşlar bu videoda ee, küfür yoktur. Söyleyeyim yani. İzleyebilir, her yaştan izleyebilirsiniz.
Oğlum benim açıklama bakabilirsiniz.
Belki daha yeni.
Açıklamada şey yazıyor. Küfür günahtır, o yüzden etmeyeceğim.
Abi öyle yazmıyor arkadaşlar. İsrail adam İsrail'in ben
O ya kesinlikle o yazıyor değil mi?
Hı hı.
Canlandırdım.
Aga, aga, aga ya. Aga ne yapıyorsun ya?
Aga gel sen canlandır, canlandıramıyorsan.
Aga, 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 aga yapsana. Ha! Musa sen misin?
Yok. Lan oğlum bu nasıl bir şans?
Yok deden ya. Oy! Aga ateşimi gördün mü? Aga Allah benim.
Lan
Aga kaybettik ya.
oğlum.
Aga ya.
Evet arkadaşlar, ballı börek işe yaramadı.
Hemen bir sonraki ballı böreğe geçelim.
Aga şeyi hatırlıyor musun? Bir aralar şey vardı. Bir tane kız vardı.
Ne var?
Şey yazıyordu. Şey yapıyordu hep. Selamlar cupcake'leri falan diyordu.
Ne kapçı ya? Tekrar tek. Meriman Türk'te. <laughs>
Aga bak. Arkadaşlar bir tane video var. Belki koyarım araya. Şey. Böyle başlarken şey diyor. Merhabalar şimdi Mevlana falan diyor.
Ya oğlum.
Baş evet.
Hı.
Evet tekrar maça başladık. En sevmediğim round.
Alsana beni kucağına.
Evet arkadaşlar ben ballı börek.
Süleyman Hanım, sen niye medeniyet çekiyorsun ya? Versene benim ablamdır. İstediğin.
Neyse devam ediyoruz.
E ben, ben senin mikrofonun Musa ya.
Evet mikrofonumu soyuyorlar. O sırada beş lira
O zaman beş liralık mikrofon. O konuşmamışsın.
liraya kaçtı. Arkadaşlar yaşlarımızı merak eden varsa benim yaşım bir, Kerem'inki de iki.
Toplarsan yirmi bir.
Lan şey,
Ne ki oğlum? seksen bir.
Pardon, benim matematiğim yok da devam edelim. Yine bir tık ballı böreğe kaçtı ama.
Hadi.
Abi aslında ilk tur ballı börek değil, çok salakça oynayanlar var.
Hadi ben de kanka bizim şaka yaptık, bizim benim yaşım elli altı, onun yaşı altmış dört.
Aga bir şey söyleyeyim mi? İlk tur bence şimdi ballı börek geçmedi. Çok kötü oynayanlar var. <clears throat>
Evet ya. Daha ben sizi bandım öğrenince.
Son tur genellikle çok şey geçiyor. Çekişmeli. Ay.
Evet. Arkadaşlar adamsınız siz.
Ay.
Sizi çok seviyorum.
Aa!
Aa, Musa seni canlandıracağım.
Canlandır. Ben niye hiç Kerem'i izlemiyorum? Ya aga canlandır iki yüz elli metre önümde.
Aa.
Ya
Hayır. Aa, canlandırdım sandım ya. Bak oyun ben böyle oyun. Hayır. Ya önüme geçti. Vallahi önüme geçti. Gördün mü? Ya ne yapıyorsun?
abi her, her şey Messi'ye kaldı. Bu arada arkadaşlar taraf taraf biz Kerem'le tarafımı söyleyeyim.
Ya Messi. Ya ben Messi'nin ya.
Ronaldo Messi de bence abi dünyanın en iyisi Messi.
Ne ne ne?
Ama evrenin en iyisi Ronaldo devam.
Aynen.
Abi Messi'ye hiçbir şekilde saygı duymuyorum.
Aga ya ne yapıyorsun ya?
Şimdi kanalımı kilitletip Messi.
Ya Allah seni, Allah seni Messi.
Aa, Kerem gel lan, ikimiz de aynı kostümü giyelim.
Arkadaşlar bu videodan sonra şey e, şey var. Ses şeyi çekeceğiz.
Evet pes gel Kerem gel aynı kostümü giyelim.
Aga ondan sonra e, Yellow Breaker çekeceğiz.
Kerem sende motorcu kostümü var mı?
Var.
Giysene.
Giydim.
Hangisini ne renk giydin?
E, sarı var, kırmızı var. En büyük cimbom bu arada.
Kırmızıyı giy. Kırmızıyı giy.
En büyük cimbom bu arada. En büyük Allah sonra cimbom.
Bak neden? Ay. Neyse. Çok boş yap.
En büyük Allah sonra cimbom.
Yok lan. Ronaldo.
En büyük Allah çünkü biz dinimizi. Oğlum arkada Zeus mu var yoksa bana mı öyle geliyor?
Bilmiyorum. Hemen Kerem'i çağıralım, kesiyor. İki, bir. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Birinci olana kadar devam değil mi Kerem?
Evet. Birinci olana kadar bu video bitmeyecek.
O sırada video beş saat sürüyormuş.
Sabah. Sabaha kadar buradayız.
Sabaha kadar. Yok lan benim şarjım biter o zamana kadar.
Zaten
Benim şarj şu an kaç lan? elli sekiz falan.
Aa benim aa, kırk sekiz. Aa benim de kırk sekiz.
Benim elli.
Yoksa bu bir işaret mi? Benim kırk yedi oldu şimdi.
Oo, Kerem takım giyiyoruz. Gel bir araya gelelim de cimbom olsun.
Neredesin? E gel. En büyük Cimbom aga. Hayır. Aa, en büyük Allah, sonra peygamberler, sonra Cimbom.
O sırada melekler.
Oğlum melekleri niye o, niye kalkıyor?
Aga neyse konu dağılıyor.
Ama en son
Aga, aga konu dağılıyor şimdi. Telif falan yer kanal.
ay sarı dolar ya sarı. Vay, ne kadar kolay bitti.
Oğlum işte çok kötü oynayanlar var.
Oğlum Cimbom, Cimbom'dan korktular sanırım. Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın Fatihi.
Yalnız bunu CapCut'a gidip montajlamak falan çok uzun sürecek ya.
Neden?
Aga <clears throat> aralarda mesela bir şey diyeceğim, aynen aynen falan olacak ya, onlar çok zor oluyor. <clears throat> Yap.
Ben niye diyorum? Aynen aynen.
Aga boş ver ya da yapmayız. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Aga çok sessiz konuşmayalım.
Dep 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 dep.
Çünkü bunu kulaklıktan izleyenler var.
Arkadaşlar, arkadaşlar şu an finalde değil. Final turu bu.
Yok bu final değil. Aa üç iki.
Aga final bak. Hı hı. Açıkta iki yazması lazım.
Çok güzel bir hareket yaptım. İlk defa yaptım ha. Güzel bir hareket. Neyse.
Bak ama izle, hareketi izle, hareketi izle. Hop hop hop. Bak ikisini ölecek ya.
Ya abi ya.
Musa niye öldün ya?
Aga ping niye üç falan? Ping yetmişlerde seyrediyor.
Ben seni canlandıracağım. Birazdan.
Evet kardeş ödevler.
Arkadaşlar ödevler çok var ya. Ay. Hareketi gördün mü?
Aga bundan sonra sen ödeve başla, ondan sonra da oyun oynarız tekrar. O spikeri çekelim.
Anladım. Ay oğlum.
Hadi. Helal. Hadi aga her şey sana bağlı şu an.
Lan. Ne oluyor?
Aga bu ne?
Kazandım. Ben kazandım. Kazandım.
Aga kazanana kadar hadi.
Ne?
Aga yalnız video yirmi dakikalık oldu ya.
Oğlum benim de yirmi dakikalık şeyim kaldı. Sonra ödev yapacağım.
Ödev yapacağım sonra yine oynarım.
Okey okey. Aga biz bu videoyu yükleyelim de izleyenler izlesin. Ee, arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz ee, yorumlara A B C yazın.
Hayır, ballı börek yazın.
Evet lan buraya kadar izlediyseniz ballı börek yazın yorum. <clears throat>
Evet. Biliyorum geldim.
Aga işsiz, aga işsiz gibi bize yirmi dakika izleyen yoktur lan.
Vardır ya. Ben çok seviyorum videolarımızı.
<clears throat> Aga abone olanlar var benim YouTube kanalıma.
Evet. Kaç abonem var?
<clears throat> Bilmiyorum ki.
Aga bir abone var.
Arkadaşlar abone olup like atarsanız çok sevinirim.
Bir abone.
Bu dilenme değil bu arada.
Ben de
Sadece sevinirim. Kerem'i e, Kerem'i YouTube kanalının alttaki linke bırakacağım.
benim kanalıma da abone olun he.
Oradan da Kerem'i
Orada Brawl Stars video çekiyorum he. Abone olun.
e, e, Kerem'i YouTube kanalında da ben de video çekeriz yine, değil mi?
He belki.
Onu da çekeriz, o yüzden onu da takip etmeniz iyi olur.
Aa ölüyorum lan.
Öyle lan.
Arkadaşlar biz Trabzonluyuz. Uşağım.
Tamam.
Değil mi?
Tek bildiğin şey o değil mi?
Neden?
Tek bildiğin şey uşak değil mi lan?
Hayır. Ay, ne yapıyorsun?
Of, çok havalısın Kerem. Neyse de arkadaşlar konuyu çok bozma, devam edelim.
Hmm. Hamsi. Hamsi pilavı. <laughs>
<laughs> Aga,
Arkadaşlar nasılım? Çok sıkmayın. Tamam. Hmm, oha adam, adam beni ne yaptı gördün mü?
aga, ya, aga yanlışlıkla kaydı kapattım.
Bakın ne yapıyor Musa ya?
Neyse aga,
Arkadaşlar Musa.
aga, aga sıkıntı şey şey.
Öldürme kurbanı.
Ee, ben buraya kadar keser yapıştırırım şeyler yaparım. Neyse. Aa kapa aga yayını kapatmamışım lan.
Spiker videosu çekelim mi?
Alta çekmişim böyle. Tamam.
Arkadaşlar spiker videosu çekelim.
Evet, bundan sonra spiker videosu gelecek. Ee, arkadaşlar şimdi yeter artık bence.
Ama
Videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederiz.
bye bye. Bye bye.
Bay bay. Sağlıkla kalın. Huzurla kalın.